Alo, Babür, ne yapıyorsun? Ne yapayım, senin yeni albümünü dinliyordum tatlım. Bayıldım. Görünce sen de bana bayılacaksın. <laughs> Bilemeyeceğim artık, gelince görürsün. Tabii ki de geleceğim lan. Herhalde sevgilimi konserinde yalnız bırakmayacağım. Ben öyle bir kadına mı benziyorum, ha? <laughs> Aferin. Yola gel sevgilim benim. <laughs> Tamam bebeğim, bekle beni, öpüyorum. Bye. Entel Hovarda. Seni gotik karılara mı kaptıracağım? Hadi oradan.
Bu doktor kafayı üşütmüş ayol.
O nedir ya? Yok empati kuracakmışız da, yok patik yapacakmışız da falan filan yani. Bu ne ya?
Bana da çok saçma geldi canım. <laughs>
Sen benim gibi davranacakmışsın, ben senin gibi davranacağım falan filan. Böyle hastalık muayene bilmem ne ücreti mi olur kardeşim? Bir de para verdik yani.
Evet, tam bir saçmalık yani. Aa, bu senin salak çırak değil mi?
Oğlum Beşer, ne yapıyorsun lan yerde?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Yavrum sen sığır mısın? Niye yatıyorsun yerde ya?
Abi sizi bekliyordum, evin önüne kimse park etmesin diye.
Hadi lan geldik, gidebilirsin evine. Kalk kalk, bir yerini üşüteceksin şimdi. <laughs> Allah Allah ya.
Esas bunu terapiste götürmek lazım.
O beni aradan çıkaralım, bunu da götüreceğim. Dükkanda delirtiyor beni kayınvalide ya.
Bana bak. Doktoru dinlemeyeceğiz. Sen senin gibi davranacaksın, ben de benim gibi davranacağım.
Tamam, çok iyi fikir.
O beni de bırakalım kendi haline. Nasıl olsa düzelir çocuk.
Ya çocuk kardeşim, bu kadar da üstüne gidilmez yani.
Evet yani.
Hey! Dağıtırım lan burayı. Hasta etmeyin lan beni. Çatallarım alayınızı. Kaşıklarım lan hepinizi. Uğraşmayın benimle.
Tamam, tamam Oben'cim, güzel kızım benim. Hadi in masadan bak. En sevdiğin yemekleri yaptım, hadi.
En sevdiğim yemek yok benim. En sevmediğim yemekler var. Anne, ben korkuyorum ya.
Anne tesadüf ki ben de. Ben de. Kızlar sakin olun. <laughs> Canım.
Uğraşmayın benimle.
Canım benim, canım kızım. Canım.
Aslan kızım benim. Nasıl da çıkmış masanın üstüne. Herkese esir almış.
İn oradan kaçağı kız. İn oradan aşağı. Vallahi polis çağırırım ha. Babası kılıklı. İn.
Sen kimin evine polis çağırıyorsun be? Çocuğum, istediğini yapabilirsin. İstersen avizede sallan, istersen camları kır, istersen mobilyaları da kırabilirsin.
Valide Hanım. Hepten tebrikler yani Valide Hanım. Ne yapıp ne ettiniz bana benzettiniz çocuğu. İn aşağı kız. İn. Vallahi polis çağırırım. Komşular! Komşular!
Meviş, Meviş, ne oluyor?
Ne oluyor size böyle ya? Yaklaşmayın bana! Manyaklar! Uzaklaşın! Manyaklar!
Aslan ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey yapmıyoruz hayatım. Doktor ne dediyse onu yapıyoruz yani.
Bu ne biçim doktormuş ya?
Sorma. Çok psikopat birine rast geldik yani.
Yoksa ilaç falan mı verdiler size?
Yok be yavrum, egzersiz verdi işte. Ne bileyim ben, ona göre hareket edin dedi. Hem nerede benim bulmacam? Hadi bulmacamı getirin çabuk.
Ben de maçı seyredeyim. Meviş, bana bir kahve yap.
Ne maçı ya, benim dizim başlayacak. Diziyi seyredeceğim. Selvi boylu mal yazmalım.
Ben maç seyredeceğim, maç.
Görüyor musunuz başımıza gelenleri? Psikoloğa gönderdik, psikopat olup çıktılar.
Fener maçı var ya, Fener maçı.
Git formanı giy gel o zaman. Meviş bana bir kahve yap hadi.
Meviş, bana da kahve yap.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.